Evet, herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bugün gene yazılı bir sorumuz var. Bu eski bir A M C sekiz sorusu. A M C işte American Math Competition. Aslında bu yani şey American diye geçiyor ama uluslararası bir yarışma. Ortaokul öğrencilerine verilen bir test. Uluslararası bir test. Evet, şimdi ilk önce e, sorumuzu e, biraz e, Türkçeleştirelim. Ne diyorlar? İşte bir kişi var. İşte bu kişi e, bir tane kitap okuyor. Neyse, ilk gün kitabın beşte birini ve on iki sayfa okuyor. İkinci gün ise e, geri kalan sayfaların dörtte birini ve on beş sayfa okuyor. Üçüncü gün ise geri kalan sayfaların üçte birini ve ilaveten on sekiz sayfa okuyor. Son günde geri kalan altmış iki tane sayfayı okuyup kitabı bitiriyor. Sordukları soru, bu kitap, kitapta kaç tane sayfa vardır? Yani sorunun özü bu. Evet, her zamanki gibi burada videoyu durdurup o soru üzerinde biraz düşünebilirsiniz, nasıl çözebiliriz diye. Evet, şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi her zamanki gibi x ne olsun? X sayfa sayısı olsun. Sayfa sayısı. Şimdi e, ne deniliyor? Birinci gün e, kitabın beşte birini okuyor ve de ilaveten on iki sayfa okuyor. Dolayısıyla birinci günün sonunda okunmamış olan kaç tane sayfa vardır? Nasıl buluruz? Eğer bir beşini okuyorsa dörtte beşini okumamış demektir. dört x beş eksi on iki, ilaveten on iki sayfa duruyordu. Bu nedir? Eşittir birinci günün sonundaki okunmamış, yani elimizde kalan sayfa. Peki, ikinci gün ne yapıyor bu kişi? Ee, geri kalan sayfaların dörtte birini okuyor. Buna ilaveten de on beş sayfa okuyor. Dolayısıyla birinci günün sonunda elimizde kalan şuydu. Dolayısıyla bunu dört x eksi, dört x üzeri beş eksi on ikiyi Dörtte bir okuyorsa üç bölü dört okunmamış olacak. Ve bundan da on beşi çıkarmamız lazım. Bunu bize ne verir? İkinci günün sonundaki sayfaları verir. Daha okuyacağımız sayfaları verir. Şu işlemi yaparsak ne olur? üç bölü dört ile burayı çarparsanız dörtler gider. üç x eksi on beş, üç x, üç x üzeri beş eksi buradan üç, dokuz gelir. dokuz eksi on beş. İşte buradan ne buluruz? üç x beş eksi yirmi dört. Bu daha okuyacağımız sayfa, sayfa sayısı ikinci günün sonunda buraya eşit. üç x üzeri beş eksi yirmi dört. Evet, bunu da bulduktan sonra şimdi üçüncü güne gelelim. Üçüncü gün e, geri kalan sayfaların üçte birini okuyor. Ayrıca on sekiz e, sayfa okuyor. Şimdi oku, daha okunması gereken sayfa ikinci günün sonunda buydu. Eğer bir bölü üçünü okuyorsa iki bölü üçü daha okunmamış demektir. Onu da hesaplayalım. iki bölü üç ile burayı çarparsanız üç x eksi yirmi dört. Bu ne verir size? üçler cancel. iki x üzeri beş eksi, burayı çarparsak ne, ne kaldı elimizde? Ee, sekiz, on altı. Tabii ayrıca ilaveten de on sekiz sayfa okuyormuş. Buradan on sekiz çıkarmanız lazım. Eksi on sekiz. Bu ne verir bize? iki x eksi beş eksi otuz dört. Bu nedir? Şurası. Üçüncü günün, üçüncü günün sonundaki sayfa sayısı. Daha okuyacağımız sayfa sayısı.
Dördüncü gün ne deniliyor? Geri kalan altmış iki sayfa deniliyor. Dolayısıyla şu üçüncü günün sonundaki e, şu rakam altmış ikiye eşit olmalı. Yazalım. iki x üzeri beş eksi otuz dört. Bu üçüncü günün sonunda daha okunacak olan sayfa sayısı da bu da, bu da nereye eşitmiş? altmış ikiye eşitmiş. Bunu çözdüğünüz anda, şu denklemi çözdüğünüz anda size ilk baştaki kitap x'i verir. Yani x de neydi? İlk baştaki kitap sayısı. Çözelim. Buradan ne çıkar? iki x eksi beş, pardon iki x üzeri beş eşittir. otuz dördü bu tarafa alacaksınız. Ee, ne kalıyor? Ee, doksan altı mı yapıyor? doksan altı yapıyor. beş içler dışlar çarpımından burası ne çıkar? iki x eşittir beş altı otuz, beş dokuz kırk beş, kırk sekiz, dört yüz seksen. ikiye bölerseniz her iki tarafı da buradan x eşittir iki yüz kırk çıkar. iki yüz kırk nedir? Kitap en baştaki okunacak sayfa sayısı, kitaptaki sayfa sayısı. Dolayısıyla doğru cevap burada C'dir. Evet, bu soru da bu kadar. Teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.